Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle göstereceğim ürün Sinbo'nun elektrikli cezvesi var. Fiyatı 459 lira. Şu şekilde bir ürün. Ve burada da çelik termoslar var. Bunların da böyle renk seçenekleri var tabii ki. Fiyatları 349 lira. 400 milimlik oluyor. Şu şekilde farklı farklı renk seçenekleri var. Ve burada da Estella'nın büyük boy kasesi var. Onun da fiyatı 99 lira 50 kuruş. Fiyatı. Evet, bakalım. Onu da bir göstereyim sizlere. Evet, şöyle büyük kasesi. Fiyatı da dediğim gibi 99 lira 50 kuruş. Bu da 2540 milimlik cc oluyor. Evet, burada da Jumbo markasının yağlık metal olanı var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 199 lira. Onu da göstereyim sizlere. Evet, burada da şu şekilde milimlikleri de yazıyor zaten böyle üstünde. Şöyle yakından göstereyim. Bunlar 800 cc çapında. Fiyatları da dediğim gibi 199 lira. Şöyle. Evet, bir diğer ürüne geçiyoruz ve Paşabahçe'nin şöyle bardakları var. Bunlar da kahve yanı su bardakları, altılı olarak satılıyor. Fiyatı ise 149 lira. Bunlar da böyle küçük oluyor. Kahve yanı su bardakları gayet güzelmiş. Fiyatı da dediğim gibi 149 lira. Evet, burada da Paşabahçe'nin şöyle ikili borcamları var. Şöyle göstereyim. Bunlar her biri 275 cc çapında. Fiyatları ise 149 lira. Ve burada da Paşabahçe'nin su bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 69 lira 50 kuruş. Her biri 300 cc çapında. Ve burada da şöyle Paşabahçe'nin yine çay bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatları 99 lira 50 kuruş ve Tantonio şöyle fincanları var arkadaşlar. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar ikili olarak satılıyor. Çok güzel böyle ürünler. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları bunların da 299 lira. Fiyatları bu şekilde bir ürün. Şöyle. Ve burada da 4 bölmeli melamin mama tabakları var. Bunlar da bebekler için gayet güzel.
Atıştırmalık şöyle. Fiyatları bunların 109 lira ve silikon mama önlükleri var. Böyle mavi ve pembe renkleri var. Fiyatları 69 lira 50 kuruş fiyatları ve burada şöyle kutular var. Onu şöyle göstereyim. Gondol markasının şöyle çok amaçlı kutuları. Bunların da adet fiyatı 22 lira 50 kuruş fiyatları ve burada da yine böyle çok amaçlı Gondol hobi kutuları var. Bunlar da fiyatları 40 lira ve burada da Akay markasının şu şekilde altılı saklama kapları var. Şöyle gayet rengarenk kapakları gayet güzel. Fiyatları ise 145 lira. Ve burada şöyle çöp kovası var. Onu da göstereyim. Bunlar da 5 litrelik oluyor. Fiyatları ise 72 lira 50 kuruş. Bunun tabi böyle farklı renk seçeneği de var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde ürünler. Ve burada da ayaklı bakalım meyvelik var. Onun da fiyatı 125 lira. Onu da göstereyim sizlere. Bu da şöyle 19 santim çapında şu şekilde bir ürün. Gayet güzelmiş bu da. Evet, burada da şöyle Hobby Life markasının şöyle verak kaseleri var. Onu da göstereyim bir tanesini sizlere bu şekilde. Fiyatları 49 lira 50 kuruş. Şöyle farklı farklı renk seçeneği var. Bunlar 1,8 litrelik oluyor. Ve burada da daha büyük boyu var. Bunun da fiyatı 92 lira 50 kuruş. Bu da 4,5 litrelik oluyor. Şöyle. Evet, bu şekilde de büyük boyu var. Böyle iç kısımları beyaz oluyor. Ve burada şöyle saklama kapları var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Hem gri kapaklı hem beyaz kapaklı oluyor. Fiyatları 25 lira. Ve burada da yine böyle Dino Mama seti var. Şu şekilde. Bunun da böyle iki farklı renk seçeneği var. Fiyatları 65 lira. Ve burada da kapaklı kase var. Hem yuvarlak hem kare olanı. Şöyle yuvarlak olanı da burada arkadaşlar kapağıyla birlikte. Bunlar her biri 6 litrelik oluyor. Şu şekilde ürünler. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları 95 lira.
Evet, burada da şöyle çok amaçlı Gondol markasının sepetleri var. Şu şekilde. Fiyatları ise 69 lira ve daha büyük boyu var. Şöyle. Bu da 6 nokta yani 7 litrelik oluyor. Fiyatı 99 lira ve büyük boy sepetler var. Şöyle yuvarlak olanı da var. Ve şöyle göstereyim. Bunlar da böyle ikili olarak satılıyor. Fiyatları 42 lira 50 kuruş. Böyle çeşit çeşit arkadaşlar. Şöyle hangi çeşidi alırsanız 42 lira 50 kuruş fiyatları. Evet, burada da çok amaçlı bölmeli kutu var. Düzenleyici olarak da geçiyor. Şöyle fiyatı ise 137 lira 50 kuruş fiyatı. Evet, Rock markasının da şöyle meyve bıçakları var. Altılı olarak satılıyor. Fiyatları 69 lira 50 kuruş fiyatı bu şekilde. Ve bakalım şöyle ahşap servis gereçleri var. Fiyatları 30 lira. Ve şurada da bambu böyle sunumluklar var. Hem kalpli hem böyle çiçek yonca oluyor. Fiyatları ise 125 lira fiyatları ve tuzluklar var şu şekilde. Çok böyle değişik tuzluk çeşitleri var. Farklı renk seçenekleri de var. Fiyatları ise bunların 15 lira 50 kuruş ve plastik küllük var. Fiyatı 20 lira. Bunda böyle farklı şöyle renk seçenekleri var tabii ki. Evet, burada da şöyle çok amaçlı kutu var. Bu 7 adet oluyor. Fiyatları ise 199 lira. Ve burada da frezya tatlı tabakları var. 16 santim çapında. Fiyatları 35 lira ve salata kaseleri var. Luminak markasının şöyle bayağı büyük oluyor. 27 santim çapında şöyle yapraklı, gayet güzelmiş. Fiyatları 99 lira 50 kuruş. Ve burada da Güral Porselen'in şöyle tabakları var. Desenleri de şu şekilde, fiyatları 60 lira. Ve burada şöyle pasta tabakları da var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Fiyatları da dediğim gibi 60 lira. Ve şöyle de göstereyim. Böyle bir deseni de var. Bunun da fiyatı 69 lira 50 kuruş. Bunlar da derin tabaklar oluyor. Ve burada ikili kupa bardakları var. Fiyatları 89 lira 50 kuruş. Paşa Bahçe'nin ürünleri ve burada da yine Paşa Bahçe'nin ürünleri var. İkili kupa mercan bardakları var. Fiyatı 59 lira 50 kuruş ve kahve yanı su bardakları var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatı 159 lira. Ve burada da şöyle Paşa Bahçe'nin tatlı kaseleri var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde ürünler. Fiyatı 125 lira. Bunlar da gayet güzel. Ve şöyle de göstereyim. Bunlar da paşa pardon. Bunlar da fırın kapları oluyor. Fiyatları 99 lira 50 kuruş fiyatları ve Boriska cam kupa pipetli bardaklar var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatı 125 lira ve burada da tekli şöyle ürünler var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde bunun fiyatına bakalım. Evet, bunun fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstereyim. Evet, burada da şöyle kristal tepsi var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 139 lira. Ve burada da bambu servis tahtası, döner tahtası şu şekilde dönüyor arkadaşlar. Fiyatları 199 lira. Ve burada da bambu kesme tahtaları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları 219 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.